Derin ormanın kalbinde, toprağın derinliklerinde, tarihin karanlık köşelerinde bir varlık var. Mantar. Peki nedir bu mantar? Bir bitki mi yoksa bir hayvan mı? Mantarlar hücre duvarlarında kitin bulunduran ökaryotik organizmalardır. Ancak ne bitkilere ne de hayvanlara benzerler. Fotosentez yapamazlar. Bu yüzden enerjilerini diğer organizmalardan almak zorundadırlar. Tarih boyunca mantarların insanlıkla olan ilişkisi bir hayli ilginç olmuştur. Antik çağlarda bazı mantarlar kutsal sayılırken bazıları da ölümcül zehirlenmelere sebep olmuştur. Örneğin Romalılar arasında mantarlar hem bir lezzet kaynağı hem de potansiyel bir suikast aracı olarak bilinirdi. Ancak bu mantarların tarihteki tek yeri değil. Mısır'da firavunların mezarlarında mantar figürleri bulunmuştur. Bu da mantarların o dönemde ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Şimdi Ophiocordyceps'ten, zombi karınca mantarından bahsedelim. Bu mantarın sporları karıncaların üzerine düşer ve kısa sürede onların vücutlarını ele geçirir. Karıncanın beynine sızarak onun davranışlarını kontrol altına alır ve onu mantarın sporlarını yaymak için en ideal yere yönlendirir. Ormanın yüksek yapraklarına. Ve bu dans karıncanın ölümüyle son bulur. Ardından mantarın sporları yeniden yayılmaya başlar. 48 milyon yıllık fosillerde de bu mantarın izlerine rastlandı. Bu da onun milyonlarca yıldır gezegenimizde olduğunu gösteriyor. Yakın zamanda Türkiye'nin Isparta ilinde Kızıldağ Milli Parkı'nda endemik bir mantar türü keşfedildi. Melanogaster anatolius. Bu mantar sadece bu bölgede bulunan eşsiz bir türdür. Ancak mantarlar dünyasının tüm bu güzellikleri ve gizemleri yanında tehlikeleri de barındırıyor. Özellikle zehirli mantarlar. Bu mantarlar özellikle bilinçsizce toplanıp tüketildiğinde ölümcül olabilir.
Ayrıca Trakya Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar kav mantarının özünden elde edilen bir formülün kanama süresini önemli ölçüde kısaltabileceğini gösteriyor. Bu buluş hem tıbbi alanda hem de bilimsel araştırmalarda büyük bir ilerleme anlamına geliyor. Mantarların büyülü ve esrarengiz dünyası hem tehlikeleri hem de mucizeleri barındırıyor. Ancak doğru bilgi bu dünyanın sırlarını keşfederken bizi koruyacak en önemli araçtır. Mantarların dünyasına yaptığımız bu kısa yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız, görüş ve önerileriniz için açıklamadaki Instagram hesabından veya e-posta yoluyla ulaşabilirsiniz. Görüş ve önerileriniz benim için önemli. Doğa ile iç içe kalmaya ve onun sırlarını öğrenmeye devam edin.